Günaydın ballar. Bugünkü kahvaltımda son zamanlarda severek yediğim soğan, yeşil soğanlı omlet var. iki buçuk organik yumurtadan, birazcık tereyağından ve yeşil soğandan yapıyorum. Tereyağını çok az koyuyorum. Tavanın dibini e, yağlayacak kadar. Teflon olduğu için tamamen yağsız kullanmak istemiyorum artık. Önceden bilmeden yağsız kullanıyordum. Artık bildiğim için e, biraz yağ koyuyorum. Yanına bir tane muz kestim. Bu muzdan biraz Anatolia'ya vereceğim. Geri kalanını ben yiyeceğim. E, dün pazar günü çok harika bir diyet günü değildi benim için. Biraz abarttım. O yüzden bugün dengelemek istiyorum. Bunu bu şekilde yiyeceğim. Kahvemi de yaptım. Ee, böyle. Ballar, öğle yemeğimde marul salatası, içine yarımdan biraz az doğranmış kırmızı soğan, üç çeyrek avokado, yani bir avokadoyu dört, dört parça gibi düşünün. üç çeyreği bana, bir çeyreği Anatolia'ya. Başka ne var içinde bunun? Ee, limon, zeytinyağı, birazdan tuz koyacağım. Ve geçen gün ız-, e, tavuk ızgara yapmıştık hatırlarsanız, tavuk göğsü. Oradan kalmış biraz tavuk göğsü var. Onları didikledim. Şimdi bu salatayı yiyeceğim bu şekilde. Her zaman olmasa da yüzde doksan son zamanlarda tabii ki e, günde hiç yemesem bir öğün salata yemeye çalışıyorum. Hem daha hafif diye hem daha sağlıklı diye. Şimdi bu salatayı gördüğünüz gibi kocaman yiyeceğim ve bu benim öğle yemeğim olacak. Ballar, <laughs> akşam yemeğim Baron Market'ten, Barron's Market'ten aldığımız, şu altta görüyorsunuz e, açık renkli en alttaki şey hmm, artichoke, yani enginar kalbi denilen şey. Onun üstünde şu gördüğünüz beyazlar tofu, körili e, tofu yemeği gibi bir şey. üç tane yeşil zeytin, onun üstünde de kurutulmuş domates var. Bunları yiyeceğim. İçinde herhangi bir karbonhidrata dair bir şey yok. Sebze ve tofu var. Ee, böyle. Niye peki burada, niye arabanın içinde yiyorum? Çünkü işimiz var. En az iki üç saat eve dönmeyeceğiz. Ee, saat beş buçuk akşam yemeğimi geç, e, geç yemek istemediğim için bunu şimdi arabanın içinde yiyeceğim. Yanında suyla ve günü bu şekilde kapatacağım. İki bardak kahve içtim bugün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.